İnişli çıkışlı grafikler var. Gece gündüz uyumayan ByKush burada. Analizler, öneriler takibe alsan sevindirir ByKush biliyor valla. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.
Kripto Akademi yeni bir içerik ile herkese merhaba. Ben ByKush. Dostlar, sezonumuz başladı. Çok uzundur beklediğimiz o tarihi anlardayız. Kısa bir süre ara vermek zorunda kaldım. Buna bazı sebeplerim oldu. Anneme geçen aylarda bir stent takılmıştı. Bu ameliyat başarılı geçti ama damardaki büzüşme yüzünden bir de bypass gerekti. Ardından da dünyalar tatlısı bir bebeğimiz oldu. Bu ilk babalığım ve oldukça tecrübesizim. Bebeğin gaz sorunu tam anlamıyla çözemedik. Arada bir arkadan viyak sesi gelirse kusurumuza bakmayın lütfen. Tabii bir önceki videoda bu süreci özetlemiştim. O yüzden sizleri piyasa hakkında habersiz bırakmadım. Kriptolar adına negatif bir durum olsaydı telefonla ses kaydı bile olsa paylaşacaktım. Dostlar, 145 videodur bu piyasayı özetliyorum. Nasıl yol alabileceğinizi indikatör ve stratejilerle paylaşıyorum. Özellikle yeni yatırımcılar için çok basit stratejiler paylaşıyorum ki hangi coin yol almış, hangi coin'de nereden kar almalıyım, aldığım karı ne şekilde değerlendirebilirim, yani yol almamış yeni bir coin'u nasıl bulabilirim, nereden girişler yapabilirim, dışarıdan sisteme para dahil etmeden karımla sepetime yeni coin nasıl koyabilirim ve bu vesileyle sepeti nasıl büyütebilirim, nerelere stop koyabilirim. Ben yalın, sade ve basit anlatımıyla tüm konulara açıklık getirmeye çalışıyorum. Yani lafta değil, gerçek anlamda balık tutmayı göstermeye çalışıyorum. Ve bu paylaştığım verileri hiçbir eğitimde bir arada bulamazsınız. Bu anlattığım basit stratejileri kendi hayatında uygularsan sezon sonu yüzünde cebinde güler ve bir sonraki tura bütçen de hazır olur. Bu bütçenizi de bölerek nakit depoları yaparsınız ki çok önemli bir konudur. Ondan sonra bütçenizi sektörlere göre ayırabilirsiniz. Kenara da birkaç küçük bütçe riskli işlemler için hazır bulundurursunuz. İşte o bir sonraki turda trade denemelerinizde bütçeniz ve nakit depolarınız hazır olacağı için trade'lerinizi de stressiz yaparsınız. Yani para kaybediyorum korkusu olmadan, hatta ters giden bir trade'inizde bile diplerden nakit depolarınızda mal toplar, maliyet düşürürsünüz. Yani bir yerde trade'inize joker olur. Özetle bir trader'a gerekli olan bütün verileri bir video içerisinde bulabiliyorsunuz. Ve bunları sizlerle açık açık paylaşıyorum ki yeter ki birkaç kişi daha önümüzdeki dönem için bütçesini toparlasın ve azıcık da olsa gelecek olan daha ağır ve daha çetin dönemler için biraz daha ekonominizi ayakta tutabilirsiniz. Hatta ekonomik özgürlüğünüzü bile kazanabilirsiniz. Şimdi ben bu kadar veriyi bir arada paylaşıyorken bir de karşıda bunun alıcısı olması gerekir. Ama daha çok döngü bazlı gittiğimiz için ve parayı da anca o şekilde katlayabildiğimiz için bu bizim gibi sıcak iklimi olan ülkelere çok cazip gelmiyor. Bizler biraz daha bugünden yarına zengin olmaya çalışıyoruz. Emin olun bana kaç kişi battı. Ve bu piyasalarda öyle aman aman zengin olan da çok fazla olmadı diyebilirim.
Yatırım yapmak ve parayı katlamak biraz zaman ister. Ben de ilk başlarda birçoğumuz gibi aynı fikirdeydim. Hızlı bir şekilde köşeyi dönmeye çalışıyordum ama sistemin öyle gitmediğini hızlı bir şekilde idrak edip bu sistemin üzerine strateji kurmaya çalıştım. Yoksa büyük boğada fiyatlar birden başlayıp 100'e katlar, ondan sonra tekrar gelip 1'e çakılır. Biz de öyle sadece seyirci kalırız. Dostlar, anlaşılmayan bir şey olursa lütfen tekrar tekrar sorunuz ama unutmayınız ki ben bir fenomen değilim. Kendi hayatımda kriptolar sayesinde şekillendirirken tecrübelerimi aktarıyorum ki bunu sizler de yapabilin diye. Tekrar söylüyorum, bu sularda kaptan sizsiniz. Ne yaparsanız kendinize yaparsınız. O yüzden lütfen can kulağınızla dinlemeye çalışın ve duyduklarınızı da hemen unutmayın. Çünkü biz günlük grafikleri takip ediyoruz. Aylar bile geçse o grafikler hala taze ve konuşulanlar eğer piyasada büyük bir sürpriz olmadığı sürece de hala geçerli oluyor. Girişi fazla uzatmadan hemen bir önceki videodan küçük bir kesit paylaşacağım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Bu arada altcoin'leri de böyle güzel ve yeşil görmeyeli epey oldu. Özlemişiz doğrusu. Merak etmeyin, sezonumuz çok yeni başlıyor. Daha tam olarak da başlamadı. Zaten bu konuları da bu video içerisinde gireceğiz. Bunlar sadece küçük kıpırdanmalar. Evet, karşımızda Bitcoin dominansı var. Görmüş olduğunuz gibi günlük zaman diliminde hala Tenkan'ın üzerinde seyrediyoruz. Bu gri hatla Tenkan arasında sıkıştık. Buradan aşağı kırılım gelirse altcoin'ler yine hareket etmeye başlar. Hala altcoin'ları bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Altcoin'ların deadline'ı olarak 2025 ilk çeyreği olarak zaten söylüyoruz. Ama öngöremediğimiz bir şey var. Bu hareketlenme altcoin'ların mini boğası gibi de olabilir. Eğer ardından Bitcoin ATH'ı daha yukarı bir değerlere çıkarırsa da o zaman da 2025'in sonlarına doğru altcoin'ların ikinci büyük rallisini görme ihtimalimiz var. Bunlar henüz ihtimal boyutunda. Bunların kesinleşmesi için şu önümüzdeki günlerde Bitcoin'un ne şekilde salınım yaptığını görmek gerekir. Bildiğiniz üzere Eylül ayının ortaları gibiydi, hatta sonlarına doğru FED'den faiz kararı açıklanacak. Orada bir miktar piyasamıza para girişleri olacak ama asıl büyük girişleri, yani hacimli girişleri daha çok Ekim ayında beklerim. Kasım gibi de Amerikan seçimleriyle birlikte tekrar büyük bir meblağ akabilir piyasamıza ve Bitcoin'i Aralık ayında 100 bin dolar civarında görebiliriz. Belki 100 bini aşabiliriz, belki 100 binin bir tık altında da kalabiliriz ama bu bizler için sorun olmayacak çünkü herkes artık orada stopla takip etmek zorunda. Evet, bir iki de haber vardı geçen günlerde gözüme çarpan. Birincisi, BRICS ülkeleri kendi ticaretlerini yapabilmeleri için bir stablecoin çıkarma peşindeler. Bu kesinlikle kripto ekosistemine çok yarar dostlar. Çünkü bildiğiniz üzere artık ülkeler dönemindeyiz. Artık ülkelerden bu tip kripto parayla ilgili güzel haberlerin gelmesini bekliyoruz. Unutmayın, burası volatil bir piyasadır. Tabii yukarı doğru sert hamleler gelmeden önce anlık dahil olsa öncelikle bir geri salınım yaparlar. Bütün stopları patlatırlar, panikletirler piyasayı ve anında tekrar yukarı yürümeye başlar. Sezon sonuna odaklı olan arkadaşlarımız ve stop ya da trade yapmayan arkadaşlarımız lütfen bu süreci sabırla beklesin. Panik satışlarından kaçınalım sadece ve eğer yapabiliyorsanız son turlar için kenarıya bir miktar nakit deposu ayırmaya özen gösterin. Eğer birazcık daha tecrübeli arkadaşlarımız varsa muhakkak bu süreci Bitcoin'de stoplu gitmek zorundalar.
Eğer kazanmak istiyorsanız bu iki bahsettiğim strateji gerçekten çok kıymetli. Ama eğer nakit depom yok, stop da yapmıyorum, trade de yapmıyorum derseniz de sorun yok. Sezon sonuna kadar böyle sabit bir şekilde beklemeyi bilelim lütfen. Evet, hadi başlayalım. Bu arada Yusuf kardeşime çok teşekkür ediyorum. Videoların altına benim nerede olduğumu, her şeyin yolunda olup olmadığını soran tek kişi. Yusuf kardeşim çok teşekkür ediyorum. Yerim bende ayrı, bunu da bilesin. Evet, görmüş olduğunuz gibi FED faiz indirimiyle birlikte hareketlilik yani yükselişlerimiz başladı. Yalnız burada 2000 dolarlık bir geri çekilmeden sonra başladı. Hani belki buradaki hatta kadar gelmeyi beklerdim açıkçası. Orası da 55 binler. Bu da demek oluyor ki ileri günlerde böyle bir sürprizle karşılaşacağız. Bu da hala güncel bir konu. Onun dışında Ekim'de paralar tam anlamıyla borsalara akmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi güzel dalgalı bir yükseliş seyrettik. Ve beraberinde ABD seçimleriyle ilgili piyasa oldukça pumplandı. Daha öncelerde şu turuncu kanalın üst hattı 92 bin dolardı. Orası da an itibariyle gelmiş oluyor. Ve işte burayı sıkı takip etmek zorundaydım telefonda. Eğer olursa buradan aşağı tekrardan bir salınım bizi hem 76 binlere hatta 57 binlere kadar çekebilirler diye bir ses kaydı atmak için hazır bekliyordum. Ama şükür ki artık bu bandı nihayet kırabildik. Şimdi grafiği biraz geriye aldım. Hatırlayın, Mart 2024 gibi burada kırılım geliyor mu gelmiyor mu diye epey bir beklemiştik. Burada bir denedik, burada ve buralarda denedik, buralarda da iki defa denedik. Artık hiçbirinde gelmeyince bu kez bandın alt hattına gittik. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3 temasta burada yapmış olduk. Ve sonunda 96.600'lerde yeni ATH'ımızı yaptık ve görmüş olduğunuz gibi burada da 100.000 doları hemen getirmediler. Neden? Çünkü bütün dünya 100.000'e odaklı. Burada kaldıraçlar da işin içerisinde, burada çok ciddi anlamda bir sirkeleme olmuştur. Hatırlayın, biz bu 100.000 doları nerelerde bekliyorduk? Bir önceki döngüde kurumsalların dahil olması gerekiyordu. Ama bu döngüde ETF'ler hiç konu bile olmadı. Fiyat bu kadar pahalanmışken kurumsalları korumak istediler. Ve görmüş olduğunuz gibi ta bu alt hattın, yani bu aşağıdaki turuncu hat bizim ayı bandı dediğimiz yer, buranın bile aylarca yıllarca altına çekmeyi başardılar. Yani bu ilk defa olan bir şey. Nasıl burası gelmedi ve burası da aynı şekilde diplerdeyse her ikisi gerçekten görmüş olduğunuz gibi bu piyasanın yönlendirildiği konusunda kesin kanıt bana göre. Haziran 22'de bu bandın altına kırdık ve bu banddan çıkışımız Şubat 24'ü buldu. An itibariyle de ayı hattının üstüne kendimizi attık ve burada haftalık kapanışlar yaptık. Evet, bir de fiyatları da güncellemiş oldum. Şu an itibariyle Bitcoin'in sezon sonu fiyatı 297 bin dolarlarda, bu 300 bin dolarlara kadar çıkacak ama Doğrudan çıkmayacaktır. Bazen sürpriz, terste bırakmalar da olacaktır. Gerçi Bitcoin altcoin'ları epey bir ezmişti ama kârda olduğunuz coin'lardan belki %10, %15 kadar bir kâr alıp kenara nakit deposu bırakabilirseniz, işte öyle beklenmedik bir haberle piyasanın çökme anında sepetinizde olan ve pahalıya almış olduğunuz coin'ları, yani fiyatı aşağıya ciddi anlamda gerilemiş olanlar varsa oralardan tekrar takviye yapıp alış miktarlarınızı, yani alış fiyatınızı düşürmüş, minimize etmiş olabiliriz. Hep diyorum nakit deposu candır. Kenara koyduğunuzda böyle bir 100 dolar, 200 dolar, ya bununla ne olur ki diyorsunuz ama bazen öyle güzel noktalarda bir piyasayı terste bırakıyorlar ki bu da çok güzel bir ödül oluyor bizlere. Dediğim gibi sepetimizde pahalı alış yapmış olduğumuz coinlara takviye yapabiliyoruz bu sayede. Evet, şimdi hemen hızlıca bir grafiğimizi temizleyelim. Hatta grafiği şöyle biraz daha uzaktan bakalım. 3 günlük zaman dilimini aldım ki grafiği biraz daha net görelim. Bakın 2017 mega boğası, 2019 mini boğası, 2021 mega boğası ve 2024 mini boğası da görmüş olduğunuz gibi bizim bu bölgemiz 73 bin dolarlara vurduğumuz zaman. Ve şimdi de Bitcoin bu kanalın üstüne kendini atmaya başardı. Bundan sonra artık yeni büyük hedefler gelecek. Şimdi tabii normal şartlarda ben bu kanalı yukarıya doğru genişletemiyorum çünkü başka tepelerimiz yok ama bunları kopyalayıp üstüne yerleştirdiğim zaman bize yeni sahalarımız oluşmuş olacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim bir sonraki hattımız, yani orta hattımız burada hemen hemen 110 ve 112 bin dolarlardan geçmekte. Bu rakama bir iki yerlerde daha rastlayacağız. Ama grafiği birazcık daha geri alıp ve yalınlaştırdım, yani çizgileri birazcık daha incelttim ki videoyu durdurup aynısını eğer çizebilirseniz inanın bana başka da pusulaya gerek kalmayacak. Bakın 2018'e dayanan bu grafiğiniz uzun bir süre size yıllarca daha doğrusu eşlik edecektir. Bakın gerçekten bunları çizin ve bir ömür saklayın çünkü size yol haritası olacaktır. İnsanlara bağlı kalmayın, insanların psikolojisi değişkendir. Kaza olur, bela olur, her şey olabilir. Ondan sonra yarı yolda kalmamak için önemli bir grafik. Tekrar söylüyorum, neden önemli? Çünkü ta 2018'e kadar dayanıyor. Oradan bu zamana kadar güzel bir şekilde işleyen bir rehberiniz oluyor. Ve bakın şu anda grafiği tamamen yalınlaştırdım ve bütün çizgileri kaldırdım. Eğer fiyat grafiğimiz buluttan bu kadar uzaksa buraya bir düzeltme istiyor demektir. Bakın Kijun aşağılarda, Tenkan tanelerde. Tenkan şu anda 82-83 binlerden geçiyor. Şu bulutu eğer bu şekilde bir çakılma yaşarsa ki ihtimali olabilir. Örneğin Trump'a bir suikast yapabilirler. Çünkü Trump da koltuğuna geçmedi. Ya da dünyada kriptoları ilgilendirecek herhangi bir fake haber bile olsa piyasaya atsalar inanılmaz derecede bir satış baskısıyla karşılaşabiliriz. Bildiğiniz üzere bu piyasada da algoritmalar çok güçlü çalışıyor. Öyle bir dalgalanmada her biri birden satışı uygulasa çok hızlı bir şekilde 61 bin dolarlara kadar ani bir çakılım yaşayabiliriz. Bildiğiniz üzere bu bulutun iki düzeltme yöntemi vardır. Ya bu şekilde aşağıya bodozlama gelir ya da bu şekilde dalgalandırarak daha büyük mal toplatıp ondan sonra bulut teması yapıp ya yukarıya ya aşağı kırılım gelebilir. Yani bizim bu orta hat hala bakarsanız geçerli çünkü buluttan çok uzak bir şekilde dolaşıyor Bitcoin. O yüzden şu aşağıdaki iğne atılan noktayı stop olarak beklememiz gerekiyor. 90.800, 90.700 de diyebilirsiniz, 90.600 de diyebilirsiniz. Biliyorum şu anda 96.000'lerde dolaşıyoruz. Yani 6.000 dolar daha aşağı bir değer ama eğer hiçbir şey olmadı bu Tenkan'a kadar gelse orası 83.000'ler, yani 7.000 dolar daha aşağıdan miktar arttırarak yola devam edebiliriz. Neden? Çünkü biz arttırdığımız Bitcoin'leri sezon sonunda satmaya odaklıyız. Şunu da söyleyeyim, eğer Tenkan'a gelirse ve burada tekrar alım yaparsanız hemen Tenkan'ın altını, hatta bakın şu bir önceki mumun dip bölgesini stoplarsanız orası da şu anda 80.000. Bu kez de Kijun'dan dönme ihtimalimiz olabilir. Yine 4.000 dolar daha aşağıdan mal toplama şansımız var. Yine keza aynen öyle, eğer burada temaslar sağlanıp bir alt zaman dilimlerine inip kontrol edip orada güçlendiğini görürseniz tekrar buradan mala girip hemen bir altını stopla bekleyebiliriz. Çünkü bu kez ya şu destek hattı ya da buluttan destek alıp almayacağımızı beklemek zorunda oluruz. Bunlar ihtimalleri ve bu ihtimallere karşı ne şekilde pozisyon alman gerektiğinle alakalı bir şey. Hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen strateji paylaşımı, tamamen bir eğitim niteliğinde görün lütfen. Evet, şimdi biz o 112 değerini başka nerede gördük? Bu Bitcoin, KuCoin grafiği. İki ayrı grafik tutuyorum fazla karışıklık olmaması için. Şimdi Bitcoin'un Binance grafiğine dönelim. Bu grafiği hatırlayacaksınız, biraz karışık gibi geliyor biliyorum ama biz burada neyi takip ediyorduk? Bir bayrak formasyonu takip ediyorduk. Bir bayrağın sapını buradan itibaren aldık. Bir de şu dip noktadan itibaren aldık. O yüzden bayrak 1 ve bayrak 2 hedeflerimiz oluştu. Burada da hatırladığınız üzere şunu konuşmuştuk. 1, 2, 3, 4, 5 ve burada kırılım gelmedi. Hatta bir ihtimal 6, 7 de yapabilirler. Ama eğer 6'yı yaparsak burada bir temkinli olmamız gerektiğini konuşmuştuk. Bakın görmüş olduğunuz gibi 6 ve 7'de tekrardan bir iki dalgalandıktan sonra kırılımı gerçekleştirdi. Ama bakın bu piyasa ne kadar gaddar olduğunu bir görelim. Bakın şu alt bölgelerde öyle fitiller attı ki piyasayı çok ciddi anlamda burada silkelemiş oldular. Yani bizim buradaki destek hattımız 57 binlerken şu fitil attığı nokta 53 bin. Hadi onu yine geçtim ama buradaki çok ağır gerçekten 55 bin dolar bizim destek hattımızken ta fitili 49 bin dolarlara attı. Şimdi eğer senin paran içeride kredi ise, borç aldıysan ya da işte ne bileyim kısa bir süreliğine bu sistemin içine koyduysan burada çok ciddi anlamda elenmiş oluyorsun. Dayanamazsın yani, burada psikolojin kaldırmaz bu süreci. Ama eğer rahatsan ya da ne bileyim kenarıya bir bütçe yaptıysan o bütçe çerçevesinde O fiyattan oraya gelmesi seni çok üzmez. Aksine bir de nakit depon varsa hemen bu dip noktalardan tekrardan takviyeler yaparsın. Çünkü sezon daha yeni başlayacak. Anlatabiliyor muyum? Yani döngülerimiz var. Yani daha sezonumuz devam ediyor. Dolayısıyla burada miktar arttırdıktan sonra sezon sonu çok güzel kazanımlar yapabiliriz. Her neyse, kırılımımız 7. dalgadan sonra yukarıya doğru geldi ve şu anda birinci hedefe yakın bir yerde dolaşıyoruz. 100 bini vermedikleri için. Yani Bitcoin eğer 100 bini görürse Aralık ayında ilk göreceğimiz hedef 102 bin. Bu ayrı zamanda 4 saatlikteki Fibo değerine de eş geliyordu. Hemen bir bakalım. Evet, otomatik Fibonacci'mizi açtık. Bakın görmüş olduğunuz üzere şurada 112 var, 121 var. Bunlar Fibo hatları. Bunları birazcık daha baz alırım her zaman. Kendi koyduğum hedeflerden ziyade. Bir de hiçbir zaman bu hedefleri nokta atış beklemem. Yani benim buradaki hedefe yaklaşmaya başlamamla birlikte 111 binden itibaren burada kar realize etmeye çalışırım eğer trade ediyorsam. Çünkü bildiğiniz üzere Bitcoin böyle bir çıkış yaptıysa bunun bir de düzeltmesi gelecektir. Düzeltme olarak da zaten Fibo 0.5'i kullanırız ağırlık olarak. Bu da bize kabaca 2 ileri 1 geri der. Yani orta hatlar yine bakarsınız burada 81 bin dolarlara kadar ya da 80 bin dolar civarına bir iniş yapma ihtimali söz konusu. Bakın hazır 4 saatlikte açmışken burada buluta doğru bir düzeltme yapmışız. Bu balinaların mal topladığı anlamına gelir. Bulutun içerisinden aşağı kırmayıp burada yine silkelemişler piyasayı. Burada da yine long işlemleri sirkelemişler. Burada tekrar long işlemleri silkelemişler ama şu an itibariyle bulutun üzerine kendisini atmaya çalışıyor. Sadece üzerinde küçük bir Tenkan direncimiz var. O da hemen hemen 97.100 diyor. Buranın üzerine atmaya başlamasıyla birlikte yeni hedeflere belki 102.000'i artık hedef olarak bekleyebiliriz. Fakat tabii hemen gaza gelmeyelim. Belki bakın şuradaki çizmiş olduğumuz direnç noktasından dönüş yapıp tekrardan bu buluttan da destek almak isteyebilir. Ama bulut da o kadar ince ki belki buradan aşağı bile sarkıtıp bu bölgeden de destek alabilir. Yani bunlar ihtimaller, bunların kesinleşeceğini bilemeyiz. Öyle bir durumda yapacak tek bir şey var. Evet, doğru bildin. Bir mum geriden stopla takip et geç. Altcoin'larda daha biraz zamanımız var. Gerçi şu anda günlükte bulutun altına kendisini sarkıtmaya başladı. Hemen şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi dominans şu anda günlükte bulutun altına sarkıyor. Bu da altcoin'ları coşturuyor. Aynen burada görmüş olduğunuz gibi yepyeşil bir ekranla karşı karşıyayız. Ne kadar güzel bunları böyle görmek. Altcoin'lar tarafında endişelenecek çok fazla bir şey yok ama ufaktan da süreç başlıyor gibi gözüküyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi %75'e ulaştığımız andan ve onun üzerine çıktığımız andan itibaren artık altcoin'larda inanılmaz hacimli yükselişler görmeye başlayacağız. Ama burası da güçlü bir direnç hattı aynı zamanda. Bakın buralardan dönmüş.
Daha geriye baktığımızda da birçok yerlerden döndüğünü görüyoruz. Bakın buralarda komple dönmüş, üstünde kalmayı başaramamış. Bakın burada da dönmüş ve üzerinde kalmayı başaramamış. Ne zaman ki böyle noktalarla karşılaştığımızda altcoin'lerde çok ciddi hareketlikler oluyor. Ve şu andaki değerimiz 71 ve 75'e çok yakınız. Eğer Bitcoin önümüzdeki günlerde sert bir silkeleme yapmaz ise altcoin'larda çok güzel sıçrayışlar görebiliriz. Yeter ki Bitcoin yataya bağlasın ya da düzeltme yapacaksa böyle kademe kademe inmeye devam etsin. O zaman altcoin'ler çok ciddi anlamda coşacaktır. Evet dostlar, bir konuya daha değinmek isterim. Biliyorsunuz ben videolarımda hep 2024 sonu Bitcoin'in boğası, 2025'in ilk çeyreğinde ise altcoin'lerin koşmasını bekliyorum. Bu normal salınıma göre. Eğer olur da bu ABD seçimlerinden ya da herhangi bir sebepten Bitcoin şu anki yükselişini yapmasaydı ve 2025 başlarına bırakmış olsaydı o zaman altcoin'ları artık 2025'in ikinci çeyreğinde görmeye başlarız diye bekliyordum. Yani ortalarına doğru. Ama şu an için her şey yolunda, her şey normal salınıma göre gidiyor. Tabii her an her türlü sürprizler bu piyasada mümkün ama şu anda Bitcoin'in çizmiş olduğu yükselen takoz formasyonu var. Aynı formasyonu ta ilk başlardaki şeyde yapmıştı, boğasında yapmıştı. Bakın bunlar simetrikler ve burada da bir yükselen takosumuz söz konusu. Burada ise Bitcoin 2 dolarlardan 259 dolarları görmüştü. Yani hemen hemen 130 kat yükseliş demektir. Burada artık boğanın bittiğini insan zanneder ama sonra bir geri çekilme ve düzeltmenin ardından 1153'ü görmüştü. Yani o yıllardakilerine benzer bir patern izlemekte. Zannediyorum yanlış hatırlamazsam Coinbase'in CEO'su Brian Armstrong muydu? O da geçmiş aylarda ya da geçen sene buna benzer bir şeyden bahsetmişti. Dikkatimi çekmişti o zamanlarda. Yani bu da demek oluyor ki altcoin'ler de bundan etkileneceği için belki bu 2025'in başında yaşayacağımız altcoin rallisi bir önceki mini boğada tam vermedikleri rakamların telafisi olabilir. Ardından Bitcoin tekrar güçlenip 300 bin dolarlara giderse altcoin'ler asıl ondan sonra ciddi anlamda coşmaya başlayabilir. Bu da demek oluyor ki altcoin rallisi 2025'in ilk çeyreğindeki büyük rally olmama ihtimali var. Bunu daha iyi anlayabilmemiz için birkaç tane coin'un önden gitmesini bekleyeceğiz ki gidişat hakkında biraz daha kestirim yapabilelim. Diğer bir konu ise hareketi gelmiş olan ve güzel kar bırakmış olan coinlarınızdan muhakkak ama muhakkak kar almaya özen gösterin. Çünkü eğer Bitcoin sert bir düzeltme yaparsa, eğer bir altcoin çok yükselmişse en çok o kan kaybedecektir. Ama yerinde sayanlar ya da çok az yükselmiş olan altcoin'lerde ise çok küçük erimeler olacaktır. Eğer siz bir önceki altcoin'lerinizden kar alıp daha yol almamış olan altcoin'lara dağılım yaparsanız O zaman paramızı bir noktada korumuş olacağız bu düşüşlere karşı. Evet, elbette başta bir miktar eriyebilir yine sepetimiz %10, %20 kadar ama ardından çok büyük bir yükseliş geldiğinde bu yapmış olduğumuz trade stratejisinin karını asıl o büyük döngüde almış oluruz. Yani özetle dostlar, boğa yeni başlıyor ve BTC güzel bir yükseliş yaptı. Bu gece ay kapanışımız geliyor ve yarın Aralık ayına girmiş oluyoruz. Aralık ayı bizim için kritik bir aydır. Bildiğiniz üzere tüm dünyada Noel kutlanıyor. Özellikle Amerika ve Avrupa kıtasında. Yani şu anda dünya ekonomik bir krizle mücadele ediyor. Her ne kadar bizimki kadar yoğun olmasa da onlar için çok daha kritik. Onlar çok daha hassaslar bu konularda. Ve bu Noel için alacakları hediyeler, yapacakları dekoratif süslemeler vesaire masraflarını kârda oldukları alanlardan telafi etme ihtimalleri çok yüksek. O yüzden kriptolar tarafında küçük de olsa ya da orta çaplı da olsa bir düzeltme gelme ihtimali oldukça mümkün. O yüzden eğer Bitcoin'daysanız Bitcoin'lerinizi lütfen ama lütfen bir mum geriden stopla takip etmeye özen gösterin. Bir de kıymetli Şebnem Hanım'ımız var. Uzundur görüşemedik kendisiyle. Şu 1-2 aydır zaten ekranda değildim ben de. Şebnem Hanım, buralardaysanız siz de gökyüzü Aralık ayında hangi günlerde risk barındırıyor diye sormak isterim açıkçası. Eğer buralardaysanız tabii ki biz de spesifik olarak o tarihlerde birazcık daha vakit ayırıp daha bir ekrana kilitlenmiş olalım. Onun dışında zaten stopla takip etmek zorunluluğumuz elbette hepimiz için var. Eğer Bitcoin'umuz varsa. Ben şu anda Bitcoin'da değilim açıkçası. İlk defa bir döngüde ben Bitcoin'da değilim. Bu da beni ayrıca bir strese sevk ediyor doğrusu. Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar bir video güncellemesi yaptık. Bu videoda birazcık daha Bitcoin'i enine boyuna incelemiş olduk ve bundan sonraki videolarda tekrardan altcoin'larla devam edeceğiz. Sepetinizde olan veya almak için merak ettiğiniz coin'lar varsa lütfen bu videonun altında yorumlar kısmına ilave edin. Bir sonraki videolarda onlara teker teker değinmiş olalım. Evet dostlar, benden şimdilik bu kadar. Lütfen bu döngüyü çok ama çok iyi değerlendirmeye çalışın. Altcoin'larla ilgili de aktarmak istediğim bazı konular ve önemli noktalar var bir yatırımcı olarak. Onu da bir sonraki videoya bırakmış olalım. Artık hızlı bir döngüye girdik. Videoları kaçırmamak için zili aktif hale getirmeye özen gösterin. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve yatırımlarınıza lütfen gözünüz gibi bakın. Sakın ola panik satışlarından kaçının. Sezonumuz daha yeni başladı. En azından bu kadar cefasını çektik. Biraz da sefasını sürmüş olalım diyelim ve artık bu videoyu da burada sonlandırmış olalım. Tekrar söylüyorum, kendinize ve yatırımlarınıza gözünüz gibi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.